6 Şubat depreminden sonra Adıyaman Üniversitesi Eğitim Fakültesi binasına gelen kediyi gören öğrenciler kantinden aldıkları peynirle besledi.
Yani hoşuna gitme. Siz biliyorsunuz, bildiğiniz şey onun
Kediye Labne ismini veren öğrenciler o günden beri kediyi okulda besliyor.
vermemeniz gerekiyor. Soğuk edebilmeniz lazım. O duygu durumu.
Fakülte binasından hiç ayrılmayan kedi öğrencilerle birlikte derse giriyor ve koridorlarda yaşıyor. Adeta fakültenin maskotu haline gelen kedi her gün öğrencilerin aldığı yiyeceklerle beslenerek sıcak yuvasından ayrılmıyor.
Ama o duygu durumunun hastasıyla karşı
Öğrenciler kedinin depremden bu yana fakültede maskot haline geldiğini söyledi.
Kedi sürekli buralarda, sürekli derslerimize de giriyor. Teneffüslerde de kendini seviyoruz. Bu şekilde. Geçen yıl da bir kedi vardı.
Hep buralarda zaten gezdiğini görüyoruz. Böyle alıyoruz, seviyoruz kendisini. Ya oldukça tatlı bir kedi. Benim de
Derslere giriyor mu? Dersler aralarla mı seviyorsunuz?
evet, derslere giriyor, sınıfta dolaşıyor. Yani sıralarımıza çıkıyor, yatıyor.
Depremden bu yana fakültemizin maskotu haline geldi. Ve gördüğümüzde ilk gün labne ile beslemiştik. O yüzden ismi Labne olarak kaldı. Şu anda da hala öğlen yemeklerimizle besliyoruz. Mama alıyoruz, süt alıyoruz. Derslerimizde geliyor, sınıfımızda dolanıyor. Mutluyuz. Hep yanımızda oluyor ve çok uysal.
Oğlum orada değil, yanlış yere geldin. Gel gel.